Mutlaka sizin köyünüz vardır yani. Böyle düşünmeniz lazım. Arkadaşlar kepçeye bir şey yapma. Abi dur öyle geçsin. Kepçenin öyle geçsin. Kepçe elleme.
Hoppa, hop, hop, nereye?
Hayır. Gelmeyeceğim abi. Gelme. Gelme kardeşim. Gelmedim gelme. Gelme kardeşim.
Gelme kardeşim, gelme, gelme, gelme.
Gelmeyecek.
Hayır, istemiyoruz burayı, gelme. Gel, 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 gel. Lütfen. Lütfen. Geri. Rica ediyorum. Gelme. Komutanım. Gelmesin komutanım. Burada yatacağız diye gelmiyor. Yatacağız diyor. Komple yatacağız öyle.
Kepçe girmeyecek bu tarafa. Kepçe yok. Yok kepçe. Burası bizim yurdumuz. Bizim burası yerimiz. Bizim yok toprağımız burası. Biz buradan geçecek her yere buradan gidiyoruz ya. Bizim yerimiz burası, yurdumuz.
Yok gelmiyor, gelmiyor. Yine konuştu bir telefonda. Gelmiyor, gelmiyor. Böyle yaptı ya. Böyle gelecek o tarafa. Buradan nereye gidiyor baksana. Nereden gidiyor?
Gelsin makine yapacağını yapsın ama bugünden sonra yok.
15 dakika. Yapamaz.
Anlatabildim mi?
Yapamaz Fikret Bey.
Karşıda yapsın.
Muhtarım.
Karşıda resim alalım. Burada almasın.
Fikret Bey olmaz.
Burada risk.
Şimdi bak abi.
Karşıda alsın abi. Aynı toprakta.
Fikret Bey olmaz olmaz.
Aynı toprak.
Bakın abi.
Burada sıkıntı var.
Bu saatten sonrası.
Bak bir şey dinle abi.
Bak bu saatten sonrası. Garanti altında bu diyorum ya.
Aracın abi.
Buraya yapılmayacak. Yani
Olmaz.
buraya bakın şu anda ama dedim ya, yani burada bir elektrik, negatif elektrik olmasın. Kanaat önderlerine özellikle rica ediyorum. Bu saatten sonra kapatalım. Yani bugünden sonra burayı kapatalım.
Pardon, siz hoş geldiniz.
Hoş.
Göreviniz ne abi?
Ben AK Parti Atakum İlçe Başkan Vekiliyim ama görevimden ziyade ben Sarışık'tanım.
Özür diliyorum. Bak fark etmez.
Buradaki hayvan barınağı seni nasıl etkiliyorsa benim şahsımı da etkiliyor.
Yok, hayır, yok, Bir şey söyleyebilir miyim? Müsaade eder misiniz?
Burası uygun olmadığının kanaat ve görüşü içinderiz.
Ersan Aksu.
15 dakikada biter.
Murat, Murat. Burada halk var halk.
Kaya abi anladın mı?
Murat.
Bak ama şu var.
Halkın üstünde güç var mı?
Abi.
Sana soruyorum. Halkın üstünde güç var mı?
Atakum Belediyesi'nin istediği 15 dakikalık çalışma mı?
Bu halk aynı böyle canıyla tankın üzerine verildi.
Kaya abi. Kaya abi.
Orada halk var kardeşim.
Kaya abi dinliyor mu beni?
Dinliyorum.
Atakum Belediyesi'nin neyi istediğini ben de bilmiyorum.
Abi, Çalışmayacak kardeşim.
15 dakikalık. 15 dakika Murat.
Çalışmayacak. Bu halk öldürse çalışacak.
Az önce yaşadık bu bir senaryoyu.
Bu